Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok konuşulan, çok sorulan, e, hurafesi, yanlış bilgisi, kulaktan dolma bilgisi bol olan bir konudan bahsetmek istiyorum. B M W kronik arızası olan, çok olan bir marka mıdır? B M W çok masraflı bir araba mıdır? Biliyorsunuz bu gibi sorular çokça soruluyor ve, e, şehir efsanesine inanan, e, bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olan birçok kişi de bunlarla ilgili yerli yersiz olur olmadık, e, cahilce söylemlerde bulunabiliyorlar. Bir defa kronik kelimesinin anlamıyla başlayalım bugünkü konumuza. Kronik, yapılsa da düzelmeyen, yapılsa da randıman alınamayan arızalara denir. Ömrü dolduğu için değişmesi gereken parçalara veyahut da arızalara kronik denmez. B M W'de kronik, yani, e, yapılsa da düzelmeyen bir arıza çeşidi yok. Ha, sadece şu olabilir belki, e, kapı kolları, e, evet yapılsa da bir daha söylüyor, yapılsa da bir daha söylüyor. O yüzden, e, <laughs> bunda sadece, e, yan sanayi parça kullandığınız zaman, e, ebediyet, ebediyete kadar <laughs> o şeyi, e, problemi çözmüş oluyorsunuz. Bir tek onu söyleyebilirim. Ama onun dışında, e, ömrü dolduğu için değişmesi gereken parçalar, e, veyahut da yine ömrünü tamamladığı için arızaya sebep olan, e, problemlere kronik arıza diyemeyiz. Tabii bir de, e, B M W'nin masraflı olup olmaması konusunu da doğru markalarla kıyaslamak lazım. Örneğin bir, e, Hyundai Accent Blue'ya göre kıyaslıyorsanız evet B M W masraflı bir araba. Ya da, e, yerli üretim olan diğer markalarla kıyasladığınız zaman evet o zaman B M W masraflı bir araba gibi gelebilir. E, ama, e, kıyası doğru yapmak lazım. B M W'yi kıyaslayacağınız markalar Mercedes, Audi, Jaguar ve Volvo gibi premium markalar olmalı. E, onların, e, bakım aralıklarına veyahut da periyodik bakımlarda servise gittiklerinde, e, verdikleri paralar bunlardan daha azsa o zaman ayrıca konuşabiliriz. Ama, e, çok da benzeşen rakamlar. Hatta Audi, e, servisi galiba biraz daha pahalı. Ben fren disk ve balatalarına o kadar para verdiğim hiç, e, yani duyduğum miktarlarda hiç öyle paralar vermedim ben. Tabii bunda, e, yetkili servisteki işte yüzde yirmi beş indirimler, Prime üyelikler falan onların da, e, etkisi olabilir bir miktar. Ama, e, bir de kullanıcı kat-, kitlesi farkı da var. İnsanlar arabaya çok fazla para verince hiç arıza yapmayacak zannediyorlar. Halbuki hal böyle değil. E, çok para verdiğiniz markalardaki, e, parçalar da aşınacak, bozulacak. E, hatta ne kadar sensör, elektronik aksam vesaire ne kadar artarsa, e, arıza yapma ihtimali de o kadar artıyor. Bunlar normal şeyler.
Bir diğer konumuz e, masraf masrafı tetikleyebiliyor bazen. Şimdi şöyle, e, B M W'yi her arabayı yapan ustalara götürmemek lazım. Burada e, yetkili servis gibi veyahut da yetkili servisten ayrılan e, arkadaşlarımızın açtığı özel servisler gibi yerlere götürmek lazım. Çünkü premium araba premium bakım ister. Ben bunu her videomda da söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Ee, siz arabaya bakarsanız araba da size bakar. İşin doğrusu. Artı e, B M W biraz parça seçer. Evet. Yani bütün premium markalar gibi aslında. E, orijinal parça kullanmanız lazım bakım ve arızalarınızı yaptırırken. E şimdi bunlar da hem her arabayı yapan ustaya git, o arabaya ne yaptığını bilmesin. İşte en basitinden kırmızı antifrizli birçok B M W var değil mi? Ee, bana hep yorumlarda yazıyorsunuz veyahut da özelden mesaj atıyorsunuz. E şimdi e, usta arabanın özünü bilse onu koymaz değil mi? E, onu koymayınca da e, arıza arızayı tetiklemeyecek böylelikle. E şimdi böyle durumlar var. E, çokça da duyuyoruz. E şimdi e, yine yedek parça ve arızalarla alakalı birkaç şeyden daha bahsetmek istiyorum. E, arızayı okurkenki kullandıkları cihaz da önemli. Anonim e, her arabanın arızasını okuyan cihazlarla bakıldığı zaman e, doğru arızayı doğru bir şekilde arızayı doğru bir şekilde okuyamayabiliyorsunuz. E, bu sefer de farklı müdahaleler yapıyorsunuz. Yanlış müdahaleler yapıyorsunuz. Yanlış parçaları değiştiriyorsunuz. Yanlış bir yol izliyorsunuz. E, böyle olunca bu sefer arıza büyüyor. İşte B M W masraflı var. Ben sürekli sanayiye gidiyorum. Sen sürekli yanlış bir ustaya gittiğin için bu haldesin aslında. Bunları iyi bilmek lazım. Bunları iyi düşünmek lazım. Bunun yanı sıra e, yine biliyorsunuz işte B M W e, birçok yani motor ve güçle alakalı birçok arızayı tahrik uyarısıyla ekrana getiriyor. E, tahrik genel bir arıza. İşte aracım tahrik verdi, ne bu? Bunu da sorduğun zaman cihaza bağlayınca öğrenirsin ancak. Ama uzaktan tahminle zor. Ha, yaygın olanları söyleyebiliriz. Evet, buji, bobin gibi şeylerden veriyor. En yaygını bu. E şimdi kişinin e, tes-, tespit ediliyor arızası bir şekilde. Bujiden kaynaklı olduğu söyleniyor. Sadece hatalı olan o bujiyi değiştiriyor. E, bu da doğru değil. E, bunların dördü sürekli aynı anda çalışıyor. E, diğerleri de bozulacak. İlk e, fırsatta o da bozulacak. Diğerleri de bozulacak. O yüzden bunları mesela set olarak değişmek lazım. Ha, bu her arabayı yapan işte bana çok masraf çıkarmıyor sandığınız ustalarınız o bujiyi bir tane olarak değiştiriyor. Ondan sonra siz bir daha gidiyorsunuz, öbürünü değiştiriyorsunuz. Bir daha gidiyorsunuz, öbürünü değiştiriyorsunuz. E böyle iş olmaz.
Ondan sonra B M W masrafları, ben sürekli sanayiye gidiyorum. Ya halbuki bir baksan, e, bujilerle beraber bobinler ne alemde bir anlamaya çalışsan, yani bunların hiçbirini yapmayıp ondan sonra da B M W çok masraflı araba diye, e, ortalıkta dolaşmayı da ben doğru bulmuyorum. Bunun yanı sıra yine, e, yan sanayi parçalarla da alakalı birkaç şey daha söylemek istiyorum. Evet, e, arabamız biraz parça seçiyor. Her parçada mutlu olmuyor. Bunun da birçok sebebi var. E, tabii bir de şunu da belirtmem lazım. Elbette ki B M W her parçayı kendisi üretmiyor. Bazı üreticilere ürettiriyor. Burası doğru. Ama B M W kendi standartlarına uygun bir şekilde ürettiriyor. O markanın piyasaya işte bu araç için uyumlu olarak kendi markasıyla, kendi ismiyle ürettiği parçayla B M W standartlarına göre ürettiği parça aynı değil arkadaşlar. Ayrıca biliyorsunuz yetkili servise gittiğiniz zaman araçlarınız olduğu gibi, e, bütün bilgileri Almanya'ya da aktarıldığı için burada şöyle bir şey de karşınıza çıkıyor. Araçla ilgili, e, tüm sıkıntılar Almanya'ya gidip raporlandığı için orada B M W materyal güncellemesine de gidebiliyor. Nasıl gidiyor? Mesela, e, bujilerin markası ilk zamanlar bu tahrik arızasını çok böyle herkesin böyle peş peşe peş peşe aldığı dönemlerde bujilerin markası Beru'ydu. Sonra markayı yenilediler, şampiyona ürettirmeye başladılar. Bu sefer de ben, e, o dönemler hatırlıyorum, iki bin on beş, e, on altılı yıllardı galiba. Fakat benim yakıtım artmıştı şampiyon bujiye geçince. Sonra bu sefer bir daha değiştirdiler. Bu sefer de N G K marka oldu. E şimdi bakın tahrik uyarısı bujiden kaynaklı pek duymuyoruz. Eğer ki kullanıcı, e, çok uzun bir süre bujiyi değiştirmeden devam etme gibi bir, e, yol yapma gibi durumu olmadıysa bu durumu çok fazla yaşamıyoruz. Bakın bunlar güzel gelişmeler, güzel detaylar. Bu yüzden ben biraz daha, e, yetkili servis veyahut da işinin ehli yerlere gitmek konusunda, e, ısrarım bu yüzden. Pahalı da olsa evet buralara gidelim. Ayrıca zaten, e, neye göre pahalı, e, kime göre pahalı o konuda birazcık tartışmaya açık bir konu. Şu güneşlikleri indireyim, belki çıkmıyorumdur. Başka bahsedeceğimiz konular. Mesela yine çok basit şeylerden, e, söz edeceğim. B M W Club Turkey Facebook sayfamızda, e, birkaç kere paylaştık. Sahte yağ ve sahte filtrelerle alakalı paylaşımlarımız oldu. O paradan kaçtığınız şeyler size nasıl geri dönüyor? Onları da, e, çokça paylaştık, çokça gördük, konuştuk.
E nasıl oluyor? E geçenlerde otuz bin adet İstanbul'da Man ve Mahle marka sahte filtre ve e, sahte yağlar yakalandı. Bu yakalananı, piyasadakini bilmiyoruz. E şimdi hal böyleyken e, işte sanayiye çok da gitmenin bir anlamı yok. İşte benim ustam çok iyidir veyahut da ben yağı internette, en tehlikelisi. Hiçbir kontrol mekanizması yok. O yüzden e, ha, bunlar size nasıl arıza? Ya, hava filtresinde sahte olsa ne olacak, olmasa ne olacak diyorsunuz. Hava filtresinin kanalları fazla büyük olursa motorun içine çapak girme durumu olabilir. Motorun aşınmasına sebep olur. Fazla küçük olursa, dar olursa da bu defa da motor yeterli havayı alamaz. Yeterli havayı alamayınca performansınız düşer ve yakıtınız artar. Bakın bir tane hava filtresinin yaptığı etkiyi söylüyorum. Başka? Yağ filtresi. Sayfamızda üç veya dört kişinin başına geldi. Sahte yağ filtresi alıyor veyahut da yan sanayi çok adi, ucuz bir şey alıyor. Isıya dayanamıyor bu filtre. Eğiliyor ısıya dayanamayınca. Kanallar üst üste geliyor. Üst üste gelen kanallar yağlamayı kesiyor. Yağlama kesilince de motor yatak sarıyor. bin liradan kaçtığın filtrenin sana bir motora mal olması gibi bir durumla karşı karşıya kalıyorsun bu defada. Sahte yağdan zaten bahsetmek istemiyorum. Yani gördük, e, sayfamızda paylaşmışlar. Motor üst kapağını açınca böyle balçık gibi her tarafına bulaşmış mumya, mum gibi e, motorun her tarafını sarmış. O e, motor katkıları falan da koyuyorlar ya bazen. Ha, bunlar da buna sebep oluyor. E, yanlış yağ koyanlar zaten e, çok sayıda var. Bunu diğer videolarda bahsetmiştik. E, doğrusu hangisi, hangi e, kod olması gerekiyor, açıp izleyebilirsiniz onları da. Bu gibi e, birçok etken B M W'yi e, masraflı imiş gibi gösterebiliyor. Ama problem aslında arabada değil, kullanıcıda. Ben her zaman şunu da söylüyorum. B M W alırken hata, kaza, boya durumuna bakmayın. Yetkili servis bakım geçmişi var mı? Veyahut da iyi bir özel serviste düzenli bir bakım geçmişi sunabiliyor mu? Buna bakın. Bir de sahibinin genel haline, tavrına, e, düzenine bakın. Bilincine bakın. Ha, bu arada, e, sahipten bahsederken işte arabasını her gün yıkayan kişilerden yine bahsetmiyorum. Özenli bir şekilde, bilinçli bir şekilde doğru parçalarla doğru yerlerde bakım yaptırıp yaptırmayan kişilerden bahsediyorum ben her zaman. Bunlar çünkü çok önemli. Bir de şu da dikkatimi çekiyor. B M W kullanıcısı diğer markalara göre biraz daha fazla, e, arabasını Yermeye yatkın diyeyim. Yani birçok e, kullanıcılar arabasını övmeye daha yatkınken bizimkiler yermeye yatkın. Sürekli B M W masraflı. Yani periyodik bakım, bakım zamanın gelmiş. İşte birkaç şeyi değiştireceksin. B M W masraflı. Ya mesela en basitinden ben çok şaşırıyorum. Volkswagen, Audi, Seat, Skoda grubunun D S G gibi bir belası varken başlarında. Yani işte be-, benim başıma gelmedi demeyin. Henüz gelmemiştir. Ee, pimi çekilmiş bir bomba misali D S G şanzıman gibi bir problemleri varken ve hatta birçoğu o şekilde biniyorken ben yanlarına bindiklerimde ya bak e, kavramın biri kendini bırakmış galiba diyor. Yo, o normal diyor. Arabasına laf söyletmiyor. Mesela Volvo kullanıcısı da hiç e, arabasına laf söyletmediği gibi o konuda hiç kapak kaldırmaz mesela. Ama bizimkiler ilginç bir şekilde en basit şeyleri bile çok fazla dile getiriyorlar. Bu da şehir efsanesinin büyümesine, yayılmasına, yalan yanlış, e, bir şekilde yayılmasına <clears throat> sebep oluyor. Bu da doğru değil. Evet, tabii ki arabanızda bir problem varsa söyleyeceksiniz. Forumlarda paylaşacaksınız. Ama her şeyi anormal karşılıyor B M W kullanıcısı. Yani, e, makul karşıladığı hiçbir konu yok. E, bir de, e, şu da var. İşte üç yirmi i yedi alanlar, F otuz örneğin. E, şimdi adam alır almaz artık hangi markadan geçti bilmiyorum. O hisse bir anda büyüleniyor. Arabaya M üç muamelesi yapıyor. E şimdi bin altı yüz motor yüz yetmiş beygir bir arabaya sen M üç M beş muamelesi yaparsan evet o araba arıza çıkarır. Ben hiç görmüyorum mesela bir Volvo kullanıcısının veyahut da Mercedes kullanıcısının ışıkta ilk ben kalkayım, yan vereyim, dönerek şurayı işte, e, yanlayarak şurayı döneyim gibi bir, e, havada olduklarını da görmüyorum. E, bunlar da tabii ki doğal olarak etkiliyor bazı şeyleri. Bunun yanı sıra yine, e, şundan da bahsetmek istiyorum. Materyal güncellemelerini söylemiştim. E, mesela fren balatasıyla da alakalı, e, bir şey söyleyeyim. Evet, üretici Textar. B M W'nin fren balatalarını genellikle Textar markası üretiyor. Ama, e, Textar'ın tabii ki piyasaya verdiği F otuz, F on, F yirmi, G otuz balatalarıyla, e, kendi B M W'nin kendi kutusu, hani hep size şunu söylüyorlar ya, abi sadece kutuya para veriyorsun, onu yapma diyor size ustalarınız mesela. Halbuki orada kutuya para vermiyorsunuz. B M W'nin kendi standartına göre ürettirdiği bir balata var. Bir de Textar'ın kendi ismiyle piyasaya sunduğu bir balata var. Zaten aynı standartta piyasaya vermesi yasak. Yapamaz yani böyle bir şeyi. Ha, çok nadir bazı parçalarda evet sadece logo farkı var. Ama bu ne, nerede var? Şaftta var, diferansiyelde var falan filan. Onu da yine ilk üç yıl yine piyasaya veremiyor.
Üreten marka kendi ismiyle dahi ilk üç yıl veremiyor. Şu anda mesela G altmış beş serisinin, e, beş yirmi i'nin mesela şaft diferansiyelinin bir sorun yedek parçacıları bulamazsınız. Yan sanayisinde. Yok çünkü. İlk üç yıl üretemezler. Ayrıca, e, işte fren balatasından söz, söz ediyorduk. Örneğin burada şöyle bir durum da söz konusu. E, işte frenlerde ses şikayetinden mesela çokça, e, dert yanıldı yetkili servise. Materyal güncellemesi yapıyor. Yani içindeki belki, e, o oranları değiştiriyor, yeniliyor. Bu sefer yeni tarihli olanlar eski tarihli olanlardan daha iyi oluyor. Bunun en iyi örneğini nerede görüyoruz? Su kabı çatlağı konusunda görüyoruz. Evet, e, B M W'lerin, e, su kabı çatlıyor genellikle. Yani diğer markalara göre daha erken çatlıyor. Aslında B M W, e, şunu kabul ediyorum bakın. B M W, e, conta ve işte O-ring contası veya da su, hortum, su, e, yağ birleşim yerleri gibi konularda evet diğer markalara göre daha hassas. Örneğin bir Toyota Corolla ile kıyaslıyorsanız, hani yanlış bir kıyas ama, e, onunla kıyaslıyorsanız evet ona göre daha fazla bozuluyor. Doğru. Ama şimdi sunduklarını da tartmak lazım ya. Ya birinde turbo yok, bir şey yok. Şanzıman desen C V T, dişli yok, bir şey yok. Yani onun bozulabilecek bir şeyi, bir konusu yok zaten. O bozulursa yanlış. Ama bunda çok daha fazla, çok daha farklı şeyler var. Mesela su kabı. Yetkili serviste su kabını değiştirenler, mesela diyelim ki yetmiş bin kilometrede, e, sizin su kabınız çatladı. Evet, erken bir kilometre, kabul ediyorum. Ama yetkili serviste değiştirdiğiniz zaman muhtemelen onda da bir materyal güncellemesi var. Bir sonraki değişim artık yetmiş bin kilometrede olmuyor. Çok daha uzun vadede oluyor. Ben mesela bir sonrakini görmedim. Yani hem F yirmi hem de F otuzda e, çok uzunca, e, binmeme rağmen, e, bir sonraki değişimi görmedim. Sattığım kişi de görmedi hatta. Balatalarda da yine, e, materyal güncellemesi oluyor dedim. E, içindeki malzemeler, e, karışım oranları değişebiliyor dedim. E, plastik aksamlarda da bu yine olabiliyor. E, O-ring contalarından zaten en çok, e, dert yanıyoruz biliyorsunuz. E, en çok oralardan, e, su veyahut da yağ kaçakları olabiliyor. Bir de üç silindirlilerin bir, e, turbo ile alakalı bir, biliyorsunuz turbo manifold tümleşik parçasından, e, sebebi belli olmayan su kaçağı veyahut da tahrik uyarısı aldığınızda, e, onun da, e, yine yetkili serviste veyahut da orijinal parça, tarihi güncel bir parça taktığınız zaman bir sonraki o kadar erken olmuyor, daha geç oluyor.
Bu gibi şeyleri de yine biliyor olmak lazım. E, bununla beraber tabii ki e, yetkili servis ısrarım artı e, işte özel servislerde, yani İsta Plus kullanan B M W'nin orijinal e, parçalarını, e, pardon orijinal e, bir şekilde arızalarını okuyabilen parça, e, şey, e, program İsta Plus'tır. İsta Plus kullanan kişilere e, servislere gitmenizi tavsiye ediyorum her zaman. Bunu yine daha önceki videolarımda da hep söyledim. Yine söyleyeceğim. Reklam değil bu. E, bu tamamen e, memnun kaldığım için öneridir. Tavsiyedir. E, Ankara'da Checkpoint, Sezer, Cem, Yasin. E, İstanbul'da B M W Mini Ataşehir Yaşar Usta, Pilot Garaj'ın altı. E, yine İstanbul'da Elit Garaj, Volkan Demirci. E, İzmir'de Center B M W İlker Altun. E, başka e, yine Sakarya tarafta e, Garaj elli dört var, Metin Ustamız. Bu arada benim öğrendiğim bilgiler de yine bu arkadaşlardan, bu kişilerden, bu ustalarımızdan. E, onlardan görüyoruz, onlarla e, istişare ettiğimiz zaman e, bize söyledikleri bazı ipuçlarını ben sizlere anlatmaya çalışıyorum, yaymaya çalışıyorum. E, tabii ki e, yetkili servis kalitesinde iş yapan, yetkili servis geçmişi olan insanlar bunlar. E, böyle kişilere gittiğiniz zaman arabanız da sizi mutlu eder. E, hiçbir zaman çok fazla masraf da etmemiş olursunuz. Yani doğru zamanda doğru şeyleri değiştirirseniz B M W sizi üzmez. E, Allah'a çok şükür ben e, hep yetkili servis veyahut da e, Checkpoint gibi yerlere gittiğim için ben e, B M W'lerimden razıyım. <laughs> Yani öyle söyleyebilirim. E, on yıllık bir B M W kullanıcısıyım ben. E, F yirmi, F otuz, F on, şimdi G otuz e, araçlarımla. Evet, bazen bazı şeyler bana da bir pahalı geldiği oldu. E, ama sunduklarına bakınca ve bir daha aynı arızayla e, gitmeme gibi bir e, avantaj, aslında zaten olması gereken bu. E, öyle de olunca e, bazı şeylere razı olmak zorundasınız. Öbür türlü psikolojiniz yoruluyor, e, maddi olarak yoruluyorsunuz, arabadan soğuyorsunuz. E, böyle durumlarda e, on kere gitmek yerine bir kere gidip arızayı nokta atışı tespit edip ondan sonra bir daha aynı problemi bir daha hiç yaşamamak varken e, başka yerlerde sürünmeye, her arabayı yapan ustalara gitmeye çok da gerek yok diye düşünüyorum. E, en basitinden zaten yağ karterinin tapasını sıkarken bile kaç torkla sıkılacağını e, bilmesi lazım ustanızın. Bu sefer de eliyle kanatıyor, hop tapa diş atıyor veyahut da F onlarda tapa e, şey karter plastiktir. Hop hemen ne oluyor? E, tapa çatlıyor. E, şey karter çatlıyor. Karter çatlama size e, kırk bin lira olarak, elli bin lira olarak geri dönüyor. Gibi gibi birçok detay var. E, o yüzden ben B M W'yi masraflı bir araba olarak görmüyorum.
Sadece bilinçli kullanılması gereken bir araba olarak görüyorum, bir otomobil olarak görüyorum. Ee, her ustaya gitmemesi gereken bir marka olarak görüyorum. Orijinal parça kullanılması kesin olarak zorunlu olan bir marka olarak görüyorum. Bunları yapınca da B M W sizi mutlu ediyor. Her daim mutlu ediyor. Buna emin olabilirsiniz. Ee, sizler de bunlara dikkat ederseniz B M W sizi mutlu edecektir. O sürüş keyfini sonuna kadar yaşayacaksınızdır. Ama tabii ki yine tekrardan söylüyorum. Ee, bilhassa üç silindirli arabalara, e, yazılım falan yapıp, e, M üç muamelesi, M beş muamelesi, M dört muamelesi yapmayın. Aslında bir minik detay daha var. Ee, ona farklı bir videoda mı yer versem diye bir yandan şu an kafamda düşündüm ama, e, çok kısaca söyleyeyim. Ee, hani diyorsunuz ya işte o da iki bin motor, o da iki bin motor. İşte mesela beş yirmi ile beş yirmi dizel. İşte ben onu güçlendireyim, beş yirmi dizeli güçlendireyim, beş yirmi beş dizel ayarına getireyim ya da daha güçlü hale getireyim. Bununla alakalı hatta ben bunun linkini de, e, bu videonun altına bırakayım. Almanca bir, e, link, Almanca bir yazı. Ama, e, bu motorları geliştiren ve üç dört tane patentin sahibi bir mühendisin yazdığı bir yazı var. Yani iş, işi <laughs> en iyi bilen, en iyi tasarlayan. Diyor ki siz iki motoru iki bin motor zannediyorsunuz. Aynı kasada kullanıldığı için birebir aynı zannediyorsunuz. Ama diyor içinde kullanılan alüminyum ve, e, metal oranları bile aynı değil. Hatta diyor bu motor blokları, e, şekil verilirken, e, dövülme sayıları bile, oranları bile aynı değil diyor. Kaldı ki diğer parçalardan, e, şu an hiç bahsetmeyeceğim bile. O yüzden bu işler aynı değil. E, her arabadan her gücü bekleyemezsiniz. E, zaten genelde, e, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kullanıcılar, e, bu acıyı, e, otomobillerine yapıyor. Bu da minik bir, e, şimdilik spoiler olarak söylemiş olayım. Bunu ayrıca detaylı bir şekilde anlatırım. Linki de videonun altına inşallah yüklediğimde koyacağım. Şimdilik hepinize keyifli sürüşler dilerim. Hepinize hoşça kalın. Biraz hızlanalım. Akşam trafiği herhalde bugün iki yüz kırkları görmeyiz ama çok da rüzgar var bugün. İlginç.